Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada. Aç kapıyı gardiyan, duramam buralarda. Aç.
Bilinmezliğe.
Cezaevini göstereceğim. Müsaitsen çekiyorum.
Çek çek.
Cezaevini YouTube'a göstereceğiz daha doğrusu. Kayıt alıyorum.
Bir dakika. Çekme çekme çekme. Çekme. Dur.
Tamam, çektim.
Çek.
Arkadaşlar bakın şimdi cezaevine buradan da giriş var. Buradan da giriş var.
Biraz daha büyük yapsaydım bari.
Burada böyle gardiyan oturabilir.
Geniş yani. Avlusu çok küçük olmuş.
Burası cezaevinin odalarını kontrol edin beyler. Ben şöyle odaları göstereyim.
Tuvalete bak.
Yıllardır bıktım senden hem benden hem çilemden.
Aga, 2 dakika çıksanız da bir işim var. <laughs>
Abi ben moduma girdim.
Abi burası
Nasıl özel cezaevi.
böyle önemli biri bir cezaevine düşerse böyle tanınmış meşhur bir ağanın yeri yani, evet, cezaevi ağasının
İmamoğlu'nu getireyim.
Abi bura, abi burası bizim
yeri. Girin, duşakabin de var. Diğerlerinde duşakabin yok mesela. Masa var bunda özel olarak. Yatağa özel.
Yatak da güzel.
Yatağa.
Kenan abi. Burası bizim evden daha güzel ha.
<laughs> Sen benim base'i gördün mü?
Yok.
Ya yeni yapmışım hala. İnşallah sunucu geri gitmez bak. <laughs>
Bakın, bakın, bakın. Bakın. Burası gardiyanların toplu olarak oturduğu bir yer. Buradan ikinci kata çıkabiliyorsunuz. Burası çok sıkıntılı bir yere gidiyor. Ne olduğunu.
Oo tamam ben anladım. Bu direkt ceza.
Şöyle. Tek kişilik koğuşlar. Hücre daha doğrusu.
C.
Hücre artı elektrikli işkenceler. Ondan sonra
Her türlü
Yok ya.
sopa.
plaka yatırmak falan. Ne ararsan olsun he.
Burada bu tarz şeyler olacak. Cezası karanlık hücre olanlar tek kişilik koğuşta kalıyor.
Mesela bu cezayı nasıl yiyecekler bunlar?
Ya işte rol gereği abi. Rol yapılacak ya.
Anladım.
Şu içeriden bak gel gelin. Merdivenden inebilirsiniz isterseniz, normal atlayın. İçeriden burası elektronik bölge. Bir türlü yapamadım ama.
Şeydir bu.
Burası ara kata çıkıyor.
1 mi 2 mi?
Buradan işte görevliler dışarıya bakabiliyor. Gardiyanlar.
Yani.
Bir üst katta elektronik jeneratör bölgesi.
Burası jeneratör katı.
Hmm. Usta.
Jeneratör katında aynı zamanda taret de var. Taretlerin hepsi full dolu mermi. Buradan taretlere mermi koyuluyor.
Strider'lar kimindir öyle?
Bir de burası var işte gözlem kulesi olarak.
Bunu çok güzel yere yapmışsın ama bak şurada ileride bir tane böyle ada gibi bir şey var. Bunu oraya yapacaktın.
Ya çok da gidip gelmesi zor olmasın. Bir de oyuncunun sürekli gözünün önünde olsun ki cezaları hatırlatsın. Yoksa elektrikli şok abi biliyorsun.
Ben buraya bir şey.
<chuckles> Sen ağzından nasıl atıyorsun?
Cezaevimiz bu şekilde.
Güzelmiş. Aslında bu orta avluyu var ya. Bir tık daha böyle geniş yapacaktım böyle. Hani çıkıp sigara içme gibisinden böyle.
Volta atsın. Böyle volta atsın.
Ya burası avlu değil aslında. Burası F tipi abi. En pis cezaevi. Yani F tipi bak hücreler tek kişilik. 3 kişilik hücreler falan oluyor F tipinde de. Bunlar full tek kişilik.
Ha biri kaçtı. Kim o kaçan? Heh, geri geldi.
Bu şekilde.
Kaçak var. Kapıyı kapat.
Duşakabin var içeride. Her şey var yani. Buradan da giriliyor. Şuranın sütunu koymamışım bak. Tamam. Buradan da giriliyor.
Ana, ana burada hayvanı çıkaramıyorum.
Görevli girişi burası abi. Sabah işe gelen görevli buradan giriyor.
Ya, gördüm. Bir dakika. Mahkumlar kaçmasın diye. He, mantıklı güzel olmuş bak burası. Park falan olsunlar bir de.
İşe gelmek buradan kurtuluş. Bak işe gelen admin buradan gelir.
İyiymiş.
Erken geliş ya.
Vallahi abi admin olmadığım için kusura bakmayın da beni ilgilendirmiyor.
Ya sunucu kalabalıklaşınca böyle rol paslayabilmek için admin olmanız gerekecek. Bir de bir şey söyleyeceğim.
Allah.
Şimdi bir silahçı yapacağım.
Heh.
Tamam mı? Her yere bir tane silahçı yapacağım bir tane. Oraya da orası ruhsatlı silah satacak. Sınırlı bir şekilde. Bir de oyuncuların sattığı her şeyi alacak. Yani oyuncu oraya bir şeyler satmaya getirecek. Sürekli alacak ama kelepire. Ölüyor yani. Oyuncu bunu atsan atılmaz, satsan satılmaz dediği şeyleri gelecek kelepire alacağız.
Öyle şey.
Ha, ölü fiyatına satacağız.
Hmm. Ama şeydir böyle hani kaliteli şeyler alsın ve her çöp o çer çöp almasın.
İyiymiş.
O kadar da çerçöp değil yani.
Yani dediğim gibi.
Şimdi et getirenin de etini alacak değil ama yani silah alır. Hayvan alır.
Heh. Plan, özellikle planlar planlar.
Abi hayvan alır da şöyle bir şeyim var. Yanlış anlama da. Mesela gidiyorsun tutulmuş dışarıdan tutulmuş hayvanı direkt almak da mantıksız. Giderim 7/24 dışarıdan hayvan tutarım.
Bence tutulmuş hayvanı alsam daha iyi.
Tutarım satarım.
Çünkü hayvan üretmesi sıklığı da düşük ya. Sürekli hayvan üretip üretip satarlar, anladın mı? Aslında direkt wild tame alacaksın. Adam emek vermiş olacak.
Yani ama tamam.
Şeye bıraktığın şeylerin bu markete bıraktığın hayvanların leveli çok yüksek la.
Levelleri yüksek ama sunucunun dışarıdan doğan hayvanlara emsal değiller.
600.
Bak şimdi git bir tane satın al. Mesela sunucunun şimdi hayvan statları yüksek ya, güçlü ya. Oradan 500 level bir griffin alınca çöp oluyor.
Hı hı.
Onu ona yetiştirmeye çalıştım.
Ha, iyi bari.
Abi dışarıdan yapınca daha kaliteli bence.
Evet, dışarıdan yapınca daha kaliteli oluyor. O yüzden Kenan abi öyle yaptım.
Yani şeyden daha mı kaliteli çıkıyor?
Evet, doğada daha
Dışarıda.
Vahşiden.
Yapınca.
kaliteli. Doğada bulursan daha kaliteli.
He, anladım.
Hatta daha düşük level bulsan daha kalitelisini bulursun yine de. O kadar kalitesiz marketten çıkanlar.
Anladım. Lan bu ne?
Ama
Ben bu hayvanı ilk defa gördüm lan. Bunun adı ne? Değişik bir hayvan.
Cezaevi böyle abi. Yani bu F tipi.
Güzel olmuş eline sağlık.
Bu kadar işte. Senin base'e bir geç de ben bir base'ini inceleyeyim hem de YouTube'a göstermiş olalım.